Mehmet abi götün yiyorsa V S'ye gel lan.
Tamam lan hadi, o da kart zaten sınırsız. Hadi bu kez geliyorum. Hadi. Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Arda kardeşim ile V S atacağım. Allah nasip ederse. Bu kardeşim benim bir K'dan beri takipçim kanka TikTok'tan. Yani zaten videoda görüyorsunuz, çoğu videoda oynuyor. Ben de hep V S atmak istiyordu. Ben de oda kartlarını zaten sınırlı sayıda olduğu için videoda kullandığım için buna boşa kullanmak istemiyordum. Sınırsız oda kartımı aldığımı duyunca bana bir iki saattir ısrar ediyor.
The blue team has scored for the first time!
Tabii hadi gel sonunda atalım dedim. En sonunda zaten götün yiyorsa falan dedi. Açacağız bakalım kankam. Oo öldürdü kanka. Kanka bu arada şey diyeyim. Bu videoya gelecek yorumları az çok tahmin ediyorum. Gel benimle at V S bot. Yok ne bileyim dur konuşamadım. Gel benimle V S at bot kolaysa falan diyeceksiniz de. Ben bunu sırf eğlencesine atıyorum yani, bu bir şey kanka dur şunu öldüreyim. Bu bir şey değil yani, bu hadi seni yeneceğim falan bir değil, dostça bir şey.
Created with free version for non-commercial use.
Anladınız kanka, ben böyle kendimin iyi oyuncu olduğunu da iddia etmiyorum. Dur kanka geldim yanına senin. O yüzden salak saçma yorum yapmazsanız sevinirim. Bazı kardeşlerim lan oğlum ölüyorum ben buna lan. Buna da yenilirsem artık. Yani ben kendimin çok iyi oyuncu olduğunu iddia etmiyorum kanka, botum. Yani orta dereceli bir oyuncuyum diyelim. Daha ortadan biraz daha düşük işte. Öyle yani. Salak salak saçma yorumlar yapmazsanız sevinirim kankam, düş. Bu arada hep YouTuber'ların dediği gibi hep konuşup hem de oynamak çok zor bir şey kanka. Susunca da video sıkıcı oluyor diye pek susmak istemiyorum ama susmamı isterseniz susarım. Kankam kör oldum, kör oldum, kör oldum. Bu arada şu konuya da açıklık getireyim. En son başta kışkırtma videomuzda herkes demişsiniz de ayrıldık sanmışsınız. Hayır ayrılmadık kanka. Ya o, ölüyorum ben buna konuşurken ya. Ben buna bir sayı bile vermemem lazımdı. Şu an kuduruyordur bu. Her neyse işte birazcık yalvardık tabii. Birazcık da ne bileyim özür dilemelerle falan affettirdik. Yani bir şaka içinde ayrılmaz diye düşünüyorum. Nereye gidiyorsun sen? Öyle yani kankam. Neyse biraz oyuna odaklanma zamanı. Çok boş yaptım Mehmet Ali kanka. Oğlum M iki yüz kırk dokuz da çekilmez lan. Çekilmez. Çüş çüş çüş. Kanka o öyle kullanılmıyor.
Sus sus.
Onu kullanmasını bilmiyorsan eline almayacaksın. Böyle şımarık şımarık konuşuyor diyeceksiniz kanka bana. Konuşup ne bileyim ne konuşacağımı bilemiyorum. Yanlış bir şey söyleyeceğim diye. De işte kanka dur. Ne yapıyorsun kanka burada da dur. Au, tamamdır.
Mermi misin abi?
Ağlama kardeşim ağlama.
Mermi abi?
Ama dediğim gibi dur şu grafikleri renkliye alayım. Renkli daha kaliteli gözüküyor. Ben normalde renkli sevmiyorum ama. Neyse dediğim gibi böyle ara sıra alacağım, böyle V S atacağım sizlerle, isteyenlerle. Kankacım geber. Bu videonun fazla tutacağını düşünmüyorum ama atıyorum. Bilmiyorum kankam. Sen kime bomba atıyorsun? O yenilmezliğin yüzünden gebermedin kardeşim benim. Geliyorum, etinden korkanın kemiğini. Bir şey yok. Ve kankam ne haber?
Aa, bunda da.
Ne konuşacağım kanka, konuşacak konu bulamıyorum şu an, ne konuşayım acaba bilmiyorum. Dediğim gibi video fikirleri, önerileriniz varsa kanka benden çekmenizi istediğiniz, yine konuşurken geberiyorum. Benim konuşturtmuyorsun kanka, bir şey söylüyorum ölüyorum o arada.
Taktiğini
Dediğim gibi video fikirleriniz varsa, içerik sunacaksanız abi şunu çekersen çekmeni istiyoruz falan diyebilirsiniz. Ben çekebilirim. Kışkırtmalarda ne yapabilirim mesela kanka, dediğim gibi. Oğlum ne oluyor, ben konuştukça ben ölüyorum. Bir dakika. Bir dakika bir konuşayım. Yani dediğim gibi yazabilirsiniz. Çok boş yapıyorsun Mehmet Ali kanka. Öyle yani. Bunun arkasında olduğunu cümle alem biliyor kanka. Yani dediğim gibi kankiciğim, ben çok büyük kolsuzluk yapıyorum. Zaten kolsuzsun demiyorsunuz ki. Çocuk mikrofonu şu an yedi bir arada ha. Arkadan öyle bir ses geldi ki. Kankam nereye geliyorsun sen? Burada ben varım, ben varım ama öldük. Evet, öldük. Bu arada Instagram'dan takip etmiyorsanız kanka takip ederseniz sevinirim. Takip etmezseniz ayıp ettiniz zaten, şu an yandan çıktı. Orada fotoğraflarımızı falan paylaşıyoruz. Bizim hep yüzümüzü merak ediyorsunuz. Başak ablanızın yüzünü özellikle. Orada fotoğraflarımız var kanka bu arada. Neredesin sen? Moruk, aldım şu elime makinalıyı. Taramalı makinalı. Bu arada kanka ben bu silahı kullanamıyorum ya.
Karaman mısın kardeş ama koyayım.
Vallahi kullanamıyorum. Bu arada çocuk bana bir şey diyor ama sesi çok garip geliyor. Bilmiyorum video nasıl çıkıyor ama şu an bana iyi gelmiyor. Kulaklık var kulağımda. Kulağımı çok ağrıtıyor hatta. Neredesin kardeşim? Neredesin? Bana yerini söyle. Yine hep şunun arkasındasın yoksa. Nerede olacak başka? Kankiciğim. Geber kankam.
Hadi be.
Hadi be diyor bir de kanka, az daha ölüyorduk az daha. Şu an ona yedi. Yani yenerim diye tahmin ediyorum ama bu işler hiç belli olmaz kardeşim. Neredesin? Gel kankam, düş. Yani ben iyi oyuncu olduğumu iddia etmedim şu zaman. İddia etmiyorum da, iddia etmeyeceğim de, iyi oyuncu değilim zaten kanka. Sen nereye bakıyorsun? Sana sıkmayın be. Ne oluyor lan? Pingin mi var? Müneccin mi bulaştı sana? Allah Allah.
Ya böyle internet gitti ya.
Bir şey dedi ama anlamadım. Gecenin kaçında şu videoyu çekiyoruz. Daha bunun editi var, daha bunun şeyi var. Gerçi bunun editi herhalde kolay olur diye düşünüyorum. Aynen bunun kolay, sen o dizilerin editini göreceksin kardeşim. Düş kardeşim düş. Yani emek veriyoruz işte, beğen lan. <laughs> Şaka şaka. Beğenmek zorunda değilsiniz. Dislike de atabilirsiniz. Eğer hoşunuza gitmediyse, ama hoşunuza gittiyse beni desteklemek istiyorsanız tabii ki de beğeni atarsanız sevinirim yani. Niye sevinmeyeyim? Kankam son dört dakika kaldı. Yavaştan bitiyor maç. Yarısını geçtik. Nereye gidiyorsun lan? Nereye nereye? Ben buradayım. Ben buradayım kardeşim. Geldim kardeşim. Bir drop shot
Ya ama ya ama ya ama ya.
attık ve kardeşim tahtalı köyü boyladı. Dediğim gibi öyle öyle nereye gidiyorsun kankam? Dur dur dur. Sana bir böyle bir yok.
Rushlayacağız kanka, başka çare yok. Ve rushlayacağız ve kazanacağız.
Abi ne zaman oynuyorsun?
Korkak oynamayalım.
Ne zaman oynuyorsun ya?
Kanka gözünüzü seveyim, şu videonun altına boş yorum yapmayın. Gel benimle V S bot demeyin. Ben kalbimi kırıyorsunuz ama yok, kalbim kırılmıyor pek aslında sizi. Yani öyle şerefsizce insanları pek takmıyorum ama yüzüm düşüyor illaki. O yüzden kanka ben iyi oyuncu olduğumu iddia etmiyorum. Karşımdakiler zaten bot, ben ondan da botum. Öylesine bir V S çıkartıyoruz size. Amacım benim iyi oyuncu olduğumu göstermek değil, yanlış anlamayın, dur. Dur öldüreceğim bunu. Geber kankam.
Abi yapma golün yapmanın gideyim.
Ya ağlama kardeşim, ağlama kardeşim. Oha bokunu yiyeyim diyor çocuk. Öyle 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 sevsek olur mu? Kankam nereye gidiyorsun? Kanguru gibi zıplıyorsun da ben büyük kolsuzluk yaptım ve bedelini ödedim. Sorry, sorry kanka, sorry. on sekize sekiz yüksek ihtimal alacağım herhalde. iki dakika kalmış zaten. Neredesin? Bunun arkasında hep geçiyorsun ama. Kanka duvar yapma demeyeceğim. Zaten ben de duvar yapıyorum bazen. O yüzden. Kanka üç seviye kask almış bir de şerefsiz. Bir de üç seviye kask mask kalıyor bak kankam. Nereye geliyorsun öyle? Dur yolcu. Ama kankam sorry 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 sorry. Yine kolsuzluk yaptım kanka. Video kaç dakika oldu bilmiyorum. altı yedi dakika olmuştur herhalde, bilmiyorum ama siz benim buraya kadar izlediyseniz... Aaaa, konuşamıyorum. Siz beni buraya kadar izlediyseniz kankam, kolsuzluğunu izlerim abi yazarsanız sevinirim ve çektiğim taramalıyı aldım seni kardeşim. Yani buraya kadar izlediyseniz kolsuzluğunu izlerim abi yazar mısınız kanka, merak ediyorum. Bu kadar dakikadır benim boş yapışımı dinliyor musunuz? Eyvallah, seviliyorsunuz kankam. Bu arada ben şu bu silah kanka, ben bu silahı hak edemiyorum lan.
Koy artık o daramalıyı, o daramalıyı koyacağım.
Çıldırttınız lan beni. <laughs> Kankam. Ne bileyim ya, çok şımardım ama özür dilerim. Cidden ben bu silahı kullanamıyorum işte.
Yok ya, altı tabii ki de.
Kullanamıyorum. Bana böyle hafif silah vereceksin kanka. M dört yüz on altı benim ruh ikizim ya. Bu silahı çok seviyorum ama sevmiyorum diğer o silahı ya. O silahı kullanamıyorum çünkü bana çok ağır geliyor. Kankim neredesin? Hayır, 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 öleceğim, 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 öleceğim. Geliyorum kankam. Kaydım. Ama o bana kayacak şimdi ve kaydı.
Kaç Canım sıfır gelin niye açılmıyor?
Bu çocuk bir şeyler diyor ama anlamıyorum. Canı sıfır falan dedi de anlamadım ki. Kankim, kankim geliyorum. Arda Halil. Onun arkasında olduğunu artık cümle alem biliyor. Kankim git de kendine bakkaldan bir kol al Mehmet Ali kanka. Kolsuz. Dediklerinizi şu an duyar gibiyim. Hafiften kulağımı çınlatıyorsunuz ama ben kolsuz muyum kanka? Evet, kolsuzsun kanka.
Ben aldık mı yapamıyorum.
Saçmaladın iyice kanka. Düş artık.
Abi.
Şeytanın bacağını mı kırdık? Evet. Kankim o ne öyle intihar bombacısı gibi de Mehmet Ali de bir vuramıyor ki.
The blue team leads with
Vuramıyor ki.
Sen.
Kanka kolsuz kanka. Sinir ediyorsun beni ya. Kendi kendime bağırıyorum şu an ama. Öyle kardeşim, kulağınızı kafanızı ağrıttıysam özür dilerim. Evet ciddi ciddi kafanızı ağrıttıysam, başınızı şişirdiysem özür dilerim kanka. Hakkınızı helal edin. Sizin on dakikanızı, on beş dakika bilmiyorum video kaç dakika olur ama en az bir on dakikanızı çalmışımdır diye tahmin ediyorum. Hakkınızı helal edin kankam. Yendim zaten. Seviliyorsunuz. Görüşürüz. Dur şunu bir lobiye çağıralım, videoyu öyle bitireceğim, bekle. Öyle kankam. Dur bakalım, lobiye çağıracağım şimdi. Ne diyecek? Eline sağlık kardeşim, adamsın.
Aman o ne biçim hile? En son hile mi açtın? Hileden gelirse ben yenemem ki.
<laughs> Ne hilesi oğlum, zaten videoda göreceğim.
Neyse iyiydim de. Neyse iyi olan kal.
Öyle kankam. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayalım lütfen.